Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber Minecraft Mini Games The Lab oynuyoruz ve yanımda bir konuğum var. Acaba o konuk kim? Gerçi başlıkta da görüyorsunuz zaten.
Ne neyin artistiydi o?
Yanımda <laughs> Yanımda Aziz Suçsuz var.
<laughs> Ha, Aziz Gaming.
Aziz Gaming.
Gaming.
Gaming. Yalnız gaming değil, gaming.
Tabii Gaming.
Ana biz burada ne yapıyorduk? Ha şey.
Ha, aha ben bug'a girdim hadi.
Tamam. Yo ya, düzgün duruyor.
Be- benim internet yok, zıplayıp duruyorum şurada bak, kendi bloğumda değilim, yan bloğumda.
He, aynen aynen. Aa evet. Sana vu- vurabiliyor mu ben sana?
<laughs> Hayır.
O zaman ben seni düşüreyim.
Hayır.
<laughs> Aa düzel düzelmiş ki.
Aha dur, bu sağ tıklamış. Ben sol tıkla sanıyorum. Lan yerlere
Lan! Ay nasıl korktum.
düştün mü?
Yok düşmedim, bir altına düştüm. Yok düşmedim ya.
Düş lan.
<laughs> Düşmedim, bir altına düştüm.
Yok düşemiyorum.
<laughs>
Beyin bedava. Mağara Jipek.
Abo.
Gerçi mağara Jipek buraya uymuyor.
Sen neredesin ki ya? Ay, sen şuradasın.
<laughs> Ay en üstteyim.
Tek altta ben varım yalnız ya. Mal gibi duruyorum alt.
Aha hadi düş.
Hay ay ay.
Pardon.
Gidiyor. Na neredesin?
Yok. Hala en üstteyim de kaydı ayağım şey oldu, götüm şey oldu yani. Sandalyeden ben kaydım o sırada.
<laughs> Kaydı ayağım şey oldu, götüm şey oldu.
Abi şu T N T anan.
Ay, ay gidiyordum az daha ya.
Ben kazanacağım bu oyunu ya.
En üstte sen kaldın galiba.
Yok yok, bir tanesi var benden ne oyunu. Hadi gülüm, hadi gülüm. Altılı ganyan mı yarıştırıyoruz? Öl gari.
Aa şu, şu taraftaki değil mi? Tamam ben de onu tarıyorum hadi.
Bomba combo.
Ay adam da alttan beni tarıyormuş.
Aha düştü, karı düştü. En aşağıya düştü. Oley be. Bir tane daha var üstte. Ay ağzım.
Aha alttaki de düştü.
Ana biri beni düşürdü.
İyi, üçüncüye girdim. <laughs> Düştün mü?
Evet bir alttayım. Şurada biri var. Onu...
Aa benim aa, tam onu da çevirirsek bil. Hadi düş lan. Birli ikili oluruz ha.
Lan düş artık.
Adam hopluyor.
Lan bana koydum.
Aa ben gittim. Ay gitmemişim.
<laughs>
<laughs> Anam pardon, sana atıyordum az daha.
Ah ah ah.
Nerede adam, nerede?
Abi abi adam sıka öldüm.
Ha, aa dur ben kaldım, onu fark ettim şu an.
Aynen. Abi adam sana fakışmen yapacak ya.
Düş kı. Aa adam buradaymış. Git lan lan.
Abi düş. Abi asiktir.
Ana. Nasıl oldu ya?
Aa.
Ben yaz var arkama mal gibi giriyordum.
<laughs> Neyse üçüncü bitirdim.
<laughs> Ya o da bir şey. Ben de ikinci oldum.
Sen de ikinci bitirdin yani. Aha.
Aa bu kötü ya.
E Emperor oldum. Karga sesleri çıkarabiliyor muyum bunda?
<laughs>
Vallahi değişik hayvanla karga özellikle birinci olarak. Diğerlerini daha saymadım.
Vay be. Dur bakalım göreceğiz şimdi.
Aslan filan çıkıyor arada. Ya bir türlü bir sürü, bir sürü hayvan nesillerini filan çıkarıyorum yani. Daha dünyaya gelmemiş hayvan fosillerinin seslerini çıkarıyorum.
Yeteneksizliğe katılacağım öyle.
<laughs> Daha dünyada olmayan hayvanların fosillerini bulup seslerini çıkartıyorum.
<laughs> Aa onu puanım.
Ananı
Ah puanım sıfır. Aa birinci benim be.
üç level'ım, üç ya, üç üç sıfırım.
Ben ben sıfır benim.
Abi üç ile nasıl üçüncüyüm ya?
Ben sıfırım. Ha ha.
dört.
Ana ben nasıl sıfırım? Ay! Ay!
Birazdan bomba kombo olana da.
Of! yirmi oldum bir anda.
Aha. dört.
Ay ay.
Ha birinciyim dörtle. <laughs> A krip krip.
Ah ah. kırk oldum ya.
beş oldum ben. En pro oldum. Abi birer birer yükseliyorum biliyor musun? altıyım şu an.
Ben elli dokuzum. Ben gittim. Ay ay sen olacaksın hadi.
Ee. Aha. Asik.
Ah.
dokuz. on. on.
Abi dokuzda geziyor ben. Ay.
on.
altmış dokuzda geziyorum.
Götüne kon.
<laughs> yetmiş beşte oldu.
Abi on bir lan, harbiden tek tek yükseliyorum ha.
Ah. Ah tamam sensin ya büyük ihtimal. Abi nasıl oluyor ya? Ben de kaçıyorum.
Ben daha güzel kaçıyorum.
Mantıklıydı baya. <laughs>
Ama yani bak T N T'nin düştüğü yerden kaçacaksın.
Mabo.
Taktik fena.
<laughs> Ay.
on beşim ben şu an. Az yirmi altı oldum.
Ha, oha. Bir anda bir anda
Oh my god. otuz üç oldum. Hayır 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 hayır. Yes.
bitti ya. <laughs> Ben iki yüzde bitirdim.
<laughs> Oha.
<laughs> Allah'ım rezillik.
The End'de gelen X P değil mi o? <laughs> Top notch mu? Ha, o ne?
Tüh. Ben bunun önceden var ya puanım oldu. Aa, şu, aa bunu sevmiyorum ben ya. Abi ben hiçbir şey sevmiyormuşum yalnız.
<laughs>
Onu fark ettim.
Aa oyun. Ha başlamamış lan. Ben de
<laughs> Bir an vardı, ne oluyor dedim.
bekliyorum bekliyorum lan.
Ay ay.
Sen benimle hareket etmiyorsun.
Ediyorum.
Ben de kafan sağa sola dönüyor şu an.
Harbi mi? He hack açtım ondandır.
Aynen.
<laughs>
Bak. Aa benim her tarafıma hey, hey, e, etrafımdaki kişilerin hiçbirini göremiyorum ben.
Ha sen de iyi o zaman. İyi sorun sen.
Ya sorun ben de. Tamam.
Ha, yine ben sonuncu olacağım.
Ko-, ko-, kolesterol, hepimiz öleceğiz bir gün.
Ha sana bırakmadım.
Kolesterol, kolesterol. Abi.
Aa.
Bitti bitti bitti. yedi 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 yedi.
Ha ben de altıyım. O zaman yetişebilirim. Nah yetiştiririm. Şey kalmamış.
Sinir oluyorum şundan bulamayınca ya. İkinciyim.
Anam iki tane peş peşe buldum. Ne var ikisini bir anda alıversem ya.
Hadi. sekiz.
Benim yedi. Aa ben alıyordum tam.
dokuz. Aa!
Of ya adam birinci oldu. <laughs>
Neyse ben totalde birinciyim şu an.
Ben neydiyim? iki, üç, dört, beş.
<laughs> Beşinci.
<laughs> Ay adam birinci oldu ya.
Oh, you are the winner.
Bak bak hele artist.
Ha, bak hele bak bak.
<laughs> Bak hele bak.
Yeah.
Götün dayamayla sen.
Bu arada you, you are winner yazıyor da ondan. Onun, burada onun ne, ne yazdığını göremiyorsundur belki.
<laughs> Biliyoruz ya. Niye üzerime geliyor? Neyse arkadaşlar hemen e, ikinciye de girip geliriz biz. Evet. Sence hangi oyunlar çıksın?
Bence mi? Hiç bilmiyorum ya. Çıkanlar iyidir. Bot varsa çıksın bir tane.
Ya yine şu T N T çıktı.
Bok gibi oyunlar.
Bence de ya. Şu duvarları boyuyoruz, o değil mi ya?
He, en sonuncusu o. Ondan öncesi T N T'den kaçma.
Ha. Öf. Ha, yine sen olacaksın gibi geldi ha bana. Niye bilmiyorum.
Sı- sıçsam daha güzel çıkardı.
<laughs> Yine sen olacağım bence. Kesin.
Yok. Ha burada tabii. Tabii tabii.
Peşini takip edeceğim ben. Neredesin?
Ah, yol.
Nerede? Şu... Aa, sen yoksun. Ha, sen karşı taraftaymışsın.
Ben, ben varım ben varım.
Ben sadece şurası zannettim.
Ayıp, ayıp ediysen beni gayip ediysen.
Ah.
I T N T M N T. Selam. Oo, iki tane kızın yanındayım ben. Rahat bırak.
Ah. Ne olur patlama. Ya niye patlıyorsun ki ya?
Al işte. Çocuğum git yanımdan git. Benim levellerimi niye arttırıyorsun?
Kaçsın sen şu an?
altı.
Ben niye altmış üçüm?
yedi. Tek vallahi ben tek tek. Ice yirmi bir.
<laughs> yetmiş yedi.
Aa! Aa! elli dört oldum çüş.
Ah. Aha, gideceğim bu sefer. Hadi. <laughs> Oha, tam dibimde patladı. Havaya uçtum resmen.
Abi yetmiş üç nedir ya?
Ah. Bu sefer olamayacaksın ha.
Yok yok yok. Herkes bir gün birinci olacaktır. Gerçi ben de bir gün birinci olacağım.
Oldun daha demin.
yetmiş sekiz. Abi doksan bok olacağım ben birinci.
<laughs> yüz altmış altıyım.
Gelin patlatın.
Ben kesin olurum.
Ben yok, ben level kasacağım.
<laughs>
Bu sefer de bende patlamıyorlar ha. Level kasacağım dedim, aynı level'dayım ben.
Ben ilk beşte bir konuşamadım lan. Ben ilk başta öyle zannediyordum.
İlk beşte. <laughs> Çaktırma.
Ee, ilk beşte. <laughs> Öyle zannediyordum. Durmadan T N T'nin üzerine çıkıyordum, puan kasıyordum.
<laughs>
Diyorum hayvan gibi patlıyorum, niye bir şey olmuyor diyordum.
Varsa şekerim patlayalım şekerim.
Yeah. <laughs> Ne uçuyorsun lan öyle?
iki yüz fantezi yaşıyorum. üç yüz. Oh.
Daha ben de üç yüz, hadi yarışalım. Kim önce, kim daha çok bitirecek? Aa, üç yüz altmış.
O üç yüz elli.
Aha.
Neyse.
<laughs> Allah'ım ya, var mı böyle bir rezillik?
Bipledim. Var.
Doğru.
Aa.
Ana yine bu ya.
Ya istemiyorum. Müzik yapsaydım.
Allah Allah. İstemiyorum.
Furkan abi. Ben Yağız. Hani konuşmuştuk ya.
Konuştu yaz bilmem. Adam girip önündekini almadı, daha karşı tarafa koştu.
<laughs>
Niye öyle bir şey yaptı? Ben de adamın önüne koşmadım onu alma, alır diye.
Bence o bir taktiktir.
Niye? Sonuncu bitirmek için falan.
Yo. Bilmiyorum vallahi, ben bir şeyler yapıyorum. Pressure plate'im çalışmıyor benim bazen ya.
Aa gittim koyamadım ya. Geldim baktım koymamışım.
Vurdum vurdum saymadı. Hadi. <laughs> Nefesim bitiyor.
Aha geçtim. Aha geçemedim seni ya. Niye geçemiyorum? Yok bulamıyorum.
<clears throat>
Abi hiç bulamıyorum. Mal gibi geziyorum anca. Aha buldum, vallahi buldum.
Plox dokuz.
Hop. Ya ben bu kadar kötü değildim bu oyunda ya. Rezillik ya. Bunda da giremeyeceğim kesin. Aç.
G G.
Ya of ya. Yine giremedim. <laughs> Son bir oyun.
G G adam
Hadi bunda birinci olsam yine olmuyor.
<laughs> Matematikten yüz alsam yok yine kurtar.
<laughs> Yine kurtaramıyoruz.
<laughs> Benim arkadaşım var, sınıfı geçmem için diyor bu dersten diyor beş yüz almam lazım. Tabi beş yüz demiyor lan, ben niye abartıyorum şimdi?
beş yüz almam lazım. Oha.
yüz yedi yüz sekiz almam lazım diyor. Ben,
Bir ikinci dönem hepsini geçirir herhalde. <laughs> Peki beş yüz olsun.
ben de dedim <laughs> alırsın ama başını dedim.
Sonra koydu onu tabi.
Ne? Ha tabi tabi.
Sen öyle deme. Neydi? Oğlum niye hep sen birincisin ya?
Biz de ortam böyle anlatabiliyor muyum?
Ben de ikinciyim yani. Aha vallahi birinci oldum.
Bana şey veriyorlar. V I P mi yani?
<laughs> Sana double şey veriyor.
Farkımız tarzımız diyor.
<laughs> Double top atıyor.
Aa.
Aziz Abet. Aziz Abet.
<laughs> Evet. Ya aklıyım ya.
<laughs>
Aglasam daha iyiydi. Küfür et daha iyiydi. Söv bana ama.
Aziz Abet nedir lan? <laughs>
E, e, evet ya. A- Abet de değil. Abet yine bir şeye benziyor. Hadi yanlış yazdı dersin de.
Aziz Abet.
Fantastik dersin de.
Abi şu an o değil de birinci olacağım ve yine de bir şey olmayacak ya, çok koyacak lan.
Aha ben taktiği çözdüm. Senin rengin hangi renkti söylesene bana be.
Ee, şey kırmızı kırmızı.
He kırmızı tamam.
Hı hı.
He inandım inandım bir dakika.
<laughs>
Attığın rengi ha Cihan Cihan tamamdır.
Allah'ım ya, dur seninkine bakmam lazım. Ne atıyorsun lan? Ha, mor mu?
<laughs>
<laughs>
Abi.
Peşinde geziyorum resmen var ya. Aa şu, o sen benim peşime geçtin, dur.
Abi.
Yalnız var parmağım ağrıdı be.
Ben basılı tutuyorum.
Basılı tuttuğun zaman daha az atıyor. Aa geçti. Ya son anda geçti. <laughs>
Aa birinciyim.
Son saniyede nasıl geçersin ya?
Vallahi geçtiğim gibi.
Pis hack bu.
Yine you are winner ya.
Ya yine sonuncuyum ya. Ya sonuncu değilim. Dördüncüyüm, dördüncü. Ben de şurada bir yerde geçeyim.
<laughs>
Aranızda köşenize sıkışayım, ne var? Yine mi birincisin? Yok. Ha birinci ya. Pro çıktı Aziz ya.
Aa bizde ortam böyle anlatayım ben.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, hem Aziz'in gelmesi şerefine böyle bir like patlaması falan olursa sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Ha.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.